Da tırmanırken ayağını burktuğunda bunu söylerken utanıyorum ama sevindim biliyor musun?
Evet. Evet. Ya söyledi. Sevindin mi?
Evet.
Nasıl sevindin?
Çünkü o gün bütün gün yanına kartal gibi süzülmenin yolunu arıyordum.
Vay vay vay.
Tekne kalktığı ilk andan itibaren gözüm üstündeydi.
E, onu biliyoruz, gördük.
Ne yarımada, ne deniz, ne basit Nasıl adam olmamamız gerektiğini çok iyi öğretti. Çok iyi öğretti. Ya sen mutsuzluğunda bir kadını yavaş yavaş öldürdün baba. Ama yok. Ben senin gibi olmayacağım, tamam mı? Senin anneme vermediğin o sevgiyi ben Aslı'ya vereceğim.
Hayat öyle senin bildiğin gibi değil.
Evet, kaçtayız. Bak bakalım kokular sana tanıdık geliyor mu?
Harika var.
Hayır hayır dokunma. Dokunma, sunum yapacağım. Ee, bu akşamki menümüzde
Seviyorum de sarıl bana. İnat etme bana olmaz deme. Seviyorum de sarıl bana. Ay ay ay.
Kat Görsel Sanatlar Merkezi'ndeyim şu anda, muhteşem bir oyun başlıyor. Az sonra sahne alacaklar. Sevgili Eyüp Emre Uçaray yönetti. Fehmi Besler kaleme aldı. Şu gördüğünüz şahane oyuncular biraz sonra sahnede hayat verecekler. Muhteşem bir oyun. Oyunumuzun adı Ben Babam Gibi Olmayacağım. Aman Allah'ım. Müthiş bir cümle.
Hı hı.
Biraz kader, biraz böyle üzüntü, biraz da böyle algılanamayacak bir şey baba oğul ilişkisinden mi yola çıktı? Yoksa genel hikaye midir bu? Birazcık anlatalım. Sonra bu e, metin gerçekten çok duygusal, özgün bir metin.
Hı hı.
Elinize ilk geldiğinde ne hissettiniz? Bu duygusallığı sahneye taşımak zor mu oldu sizin için? Nelerden faydalandınız? Nasıl bir araya geldiniz? Bu oyunu koyma hikayenizi şöyle bir toparlayalım. Ben de sevgili sanatseverlerle paylaşayım bu oyunu.
Tamam. Ee, o zaman ben ufakça bir müsaadenizle bir ufak bir girizgah yapayım. Ee, ben babam gibi olmayacağım. İlk elime aldığımda e, nasıl tarif edebilirim? Gerçekten e, en büyük kavgalarımız belki de ebeveynlerimizle ve o ebeveynlerimizle e, yarattığımız savaş, belki de o kendi kimliğimizi oluşturma çabamız bir şekilde kaçınılmaz bir yerden, onlara belki anlamadığımız zaman ya da onların hatalarını affetmediğimiz zaman kaçınılmaz bir şekilde kendimizi onlara dönüşürken buluyoruz. Bu çok hayatımızda gördüğüm bir şey, yani kendimde çok gördüğüm bir şey, etrafımda çok gördüğüm bir şey. Ve gerçekten hani onlarla barıştığımız zaman, belki atıyorum ya da barışmak da bir şey, biraz daha böyle içi e, doldurması gereken bir kavram. Gerçekten onunla bir barışıldığı zaman e, gerçekten önümüze bir yeni bir özgürlük alanı ortaya çıkıyor. Biz de kendi hatalarımızı yapabiliyoruz <laughs> belki de e, <laughs> rahatlıkla. O yüzden e, biraz gerçekten oyunda bunu konu alıyor. Yani bir adamın gerçekten babasına dönüşmemek adına yarattığı, yaşadığı o kibir, biraz da böyle bir tragedi havası da var hikayede. Modern bir tragedi havası da var oyunda. E, o, o kibir, o düştüğü hata onu gitgide çok büyük bir felakete doğru sürüklüyor. E, ve biz de o felaketi izliyoruz. Tabii ki çok zor bir metin. Çünkü gerçekten o felaketten felakete koşan o hikayeyi inandırıcı kılmak ve seyirciyle buluşturmak gerçekten e, ve uzun soluklu bir hikaye. Yani seksenlerden başlayıp iki binlerin, iki bin onlara, onlara kadar gelen bir hikaye. Bütün bunun gerçekliğini kurmak ve bu hikayeyi sürükleyici bir şekilde anlatmak çok zor bir iş. Orada iki perde.
Tek perde mi Emre? İki perde.
Ee, orada da gerçekten oyuncu arkadaşlarımızın başarısı bence çok büyük ve özverisi. Yani hani gerçekten bu hikaye inançlarıyla hani uzun bir prova sürecinden, hatta e, daha öncesinde bir revize ettiğimiz, bir tekrar bir prova sürecine girdiğimiz bir süreçten geçerekten e, buralara geldik. O yüzden ben biraz da size sözü oyuncu arkadaşlarımıza da bırakmak isterim.
Evet.
Onların da gerçekten hisleri, duyguları bence çok önemli yani bu süreçte. Onların gerçekten emeği ve özverisi olmasa bugün bu hikaye seyirciyle buluşamazdı.
Hocam çok güzel özetlediniz zaten bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
<laughs> Bize bir şey kalmadı.
Adımızı seyredelim.
Yok öyle, yok öyle arkadaşım.
Yönetmen iyiydi falan.
Yönetmene, yönetmene katılıyorum.
Yönetmen iyi dersin. Onları ben mi? <laughs> Yönetmen çok, çok iyiydi dersin ya. Bunu ben mi söyleyeceğim?
Evet, neler buldunuz karakterlerle özleştiniz mi? Sizlerden iz taşıyor muydu o karakter veya oyun? Neler yaşadınız arkadaşlar? Şöyle bir ortaya atalım.
Oğlum ben alayım mı o zaman?
Yönetmene katılıyorum.
<laughs> Şimdi çocukluk döneminde ben oyunda Cem karakterini oynuyorum.
<laughs> Buyurun Volkan Bey.
E, çocukluk döneminde yaşadığımız e, ebeveynlerden bize e, geçen davranış şekillerini çok fazla iyi ya da kötü olarak algılayamıyoruz. Bu ilerleyen yaşlarda bunların iyi ya da kötü davranış biçimi olduğunu daha sonraları idrak etmeye başlıyoruz. Dolayısıyla e, bizim oyunda da
Lafını balla kestin. E, yazarımız da geldi. Yaşıyor. <laughs>
Aman Allah'ım.
Küçük bir sürpriz oldu aynen.
Ben de diyorum girdi birisi şöyle yandan.
Yazar dramatik bir şekilde girdi.
Evet, hoş geldiniz. Çok mutlu oldum. Buyurun lütfen katılın söyleşimize.
Aynen.
bu da
Aa, buyurun. <laughs> Kaçtı valla. Devam, devam Volkan.
bu davranış şekillerinin, davranış biçimlerinin daha ilerleyen yaşlarda iyi ya da doğru olduğunu, iyi ya da yanlış olduğunu algılamaya başlıyoruz. Bizim oyunda da karakter ilerleyen yaşlarda babasının ailesine ne kadar zarar verdiğini ve kendi ve kardeşinin, kendisinin, annesinin, bu babasının onlara yaşattığı hayatın ne kadar üzerlerinde olumsuz etki yarattığını daha sonraki yaşlarda anlıyor tabii yaş ilerledikçe.
Hanginiz o karakter bu arada? Baba kim? Karakterleri
Baba
O
de tanıyalım.
Doğan arkadaşımız.
baba benim.
Hı hı.
Sizsiniz Doğan Bey.
Ben de e, Cem karakterini oynuyorum.
Sizce?
Hı hı.
Yani o babası gibi olmamaya aday olan karakter. E, daha sonra tabii ki hayat e, bir şekilde babasının ona e, sen bu yolda benim gibi yapamazsın dediği şeyleri e, aslında daha beterine içine düşüyor bu adam ister istemez.
Yani baba haklı.
Şey, duygusal miras.
Baba, baba haklı.
Baba haklı diyorsunuz yine.
E çünkü şey yaşam deneyiminde diyor ki hayat öyle değil, senin bildiğin gibi değil. Yani öyle bodoslama gidemezsin. Öyle olmuyor hayat.
Zaten gençken çocuklar önce isyanda olup sonra aile duyguları paylaşırmış ya, yıllar geçtikten sonra
Evet.
Evet.
anne ve babası için. Arkadaşlar bir hayli ha,
Bir de bir de seksenli dönemlerde başlayan hikaye o zamanların tabii yapısı, aile yapısı daha farklı.
daha farklıydı.
Günümüzdeki gibi değil. Teknoloji yok, insanların birbiriyle olan ilişkileri daha farklı. Dolayısıyla yaşam şekli çok daha farklı yani o zamanlar.
Günümüzde de aile olabilirliği mi acaba bu oyunda biraz daha masaya yatırılıyor?
Evet. Yani tabii ki günümüzde tabii aile olabilmek o zamanlardan daha da zorlaştı.
Değil mi? Evet.
Çünkü o zamanlar bir şey vardı.
Abi galiba işin arıyor.
Daha bu yoktu mesela o zamanlar.
<laughs>
<laughs> Daha iyi aile olabiliyordu.
Esir olduk diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hemen hemen Cansu hemen.
Evet.
Arkadaşlar fazla zamanınızı almayayım ben sizin gerçekten.
Estağfurullah.
Çünkü az bir süre kaldı, sahne alacaklar.
Aynen.
Arkadaşlar sonraki tarihlerde ikinci kat Instagram sayfalarından alabilirsiniz değil mi?
Bu arada ben e, yazarımıza da çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet, esas.
Yani onun kalemi biz sadece biz, e, onun yazdıklarını e, elimizden elimizden geldiğince hayata geçirmeye çalıştık.
Yazarımız sizler alalım. Evet, şöyle bir el yazarımız Fehmi Besler, çok teşekkür ediyoruz.
E, çok teşekkürler.
<laughs> Yolunuz açık, alkışlarınız bol olsun.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Aynen, sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Ne meyismiş ya? Yılda ne yaptınız? Bak. Ölene kadar saklanacaksın.
Evet, beceremedim. Annem yerine keşke sakın! Alo. Abi.
Abin mi?
Hmm, ne haber, ne yapıyorsun? Burada usta haberci dosyaları peşinde. Evet, boş ver biz ya. Nasıl yengem? Ne diyeceğim? Alıp getirsene bu hafta bir akşam. Hani bir yardımcı lazımdı ya. İşte ben de bizim Yeşim'i önerdim ona, ona da iyi olur, ona da diye.
Yeşim.
Senin de gözün ondaydı. Ben fark etmedim sanma falan falan filan.
Oğlum saçma sapan konuş.
Ay, kim bilir kimler arıyor ha. <laughs> Ülke daha kendine gelemedik işte. Neydi? Ee, ne tekim? <laughs>
Bilsen oğlum var ya, alttan alta öyle bir hareketlilik var ki. Kaynıyor kaynıyor. Bilmiyorum Bülent, bilmiyorum. O dayanmazsa da dayanacak bir yer buluruz. Bir de babam haber göndermiş bugün.
Ne diye be?
Neymiş? Gidecekmişim, elini ayağını öpecekmişim. Gerek yokmuş böyle ayrı gayrı.
Bülent'ten az çok biliyorsun işte mevzuları.
Biliyorum evet, yine de iyi idare ediyorsunuz bence.
Öyle mi gözüküyor?
Öyle gözüküyor. Hem Bülent'in size nasıl baktığını da biliyorum. Düzenin dışında birine bir şey olmayın, bir kere de kendiniz olun.
Varız ben ve yavrum.
Ben ve yavrum.
Ben ve yavrum.
Anladığınız gibi babası.
Ben ve yavrum.
Ben ve yavrun, evet.
Oh! Oh! Evet, bu, bunu, bu, bunu, bunu herkesin bilmesi lazım, tamam mı? Bunu Bülent'in de bilmesi lazım. Bülent'i arayacağım, hemen haber.
Şerefe.
Şerefe.
Beni hatırladınız mı?
Ettiğin adamlar ne yaptılar da senin gazabına uğradılar ha?
Hak ettiler. Yani sanıyorlar ki bütün kızlar onların peşinde çünkü. Ve son bir